Evet, Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri, bu yıl atanacak değerli arkadaşlarım, efendim merhabalar. ÖYT ile ilgili videolarımızı çekmeyi sürdürüyoruz. Neredeyse artık sonlara geldik. Sonlarda böyle nadir de olsa karşımıza çıkan, denemelerde bazen bize böyle hani kuşku uyandıran, başarısızlıkla ilgili böyle sinyal veren, hani pek sık işlenmediği için, karşımıza da üniversitede falan da çıkmadığı için böyle bize bir efendim kaygıya yönelten bazı teknikler var. Biz bunları sorulma ihtimaline karşı işleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Sonrasında ise yavaş yavaş efendim öğrenme stillerini göreceğiz. Ondan sonra birkaç denemeden sonra hemen ölçmeye geçeceğiz. Bunları sıkıca hızlıca bitirdikten sonra Mayıs ayından sonra 2 ay adeta ben de sizin gibi deneme sınava girecekmiş gibi deneme çözeceğim. Beraber bu denemeleri çözeceğiz sevgili arkadaşlar. Bugün ise efendim güzel bir tekniğimiz var. Bil, iste, öğren. Bunun bir uygulaması daha da var. Bil, iste, öğren, anla diye. Ama literatürde bu var sevgili arkadaşlar. Biz bunu efendim işleyeceğiz. Tabii İngilizce'den uyarlanıyor bunlar. Know, want, learn kelimelerinin sevgili arkadaşlar aslında hani kısaltması bunlar. Yani bilmek, istemek, öğrenmek. Daha çok hani bir derse ilişkin ön hazırlık yapmak, dersi bilinçli bir şekilde işlemek ve ders sonunda elde ettiğimiz kazanımları belirlemek amacıyla gerçekleştiriyoruz. Yani öğrenci derse bu şekilde hazırlıklı gelmiş oluyor. Derse bilinçli bir şekilde ortak oluyor ve eleştirel bir tutumla derste elde ettiği sonuçları paylaşmaya çalışıyor. Okuma metinlerinde de kullanılıyor bu. Eskiden biz öğrencilere ders çalışma becerileriyle ilgili küçük böyle eğitimler verirken bunu da bir not tutma tekniği olarak, bir ders çalışma stratejisi olarak da anlatırdık. Burada ise ne yapacağız? Şimdi 3 sütuna ayırıyoruz çalışmamızı, bu tekniği arkadaşlar. Burada şöyle hemen gösterelim. Bir okuma parçası da olabilir. Girilecek herhangi bir öğretmenin anlatacağı bir ders de olabilir. Atıyorum eleştirel düşünme ile ilgili bir metin olsun. Öncelikle siz know, yani ne biliyorsanız eleştirel düşünme ile ilgili buraya yazıyorsunuz. Eleştirel düşünme ile ilgili ön bilgilerinizi, daha önce öğrendiklerinizi, ne biliyorsanız buraya yazıyorsunuz. Yani ne biliyorum kısmına, efendim know kısmına sevgili arkadaşlar bildiklerinizi yazıyorsunuz. Sonra o eleştirel düşünme ile ilgili metni niye okuyorsunuz? Amacınız nedir? Neyi hedefliyorsunuz? Neyi öğrenmek istiyorsunuz? Bunu da buraya yazıyorsunuz. Yani Bu metinde şunu öğrenmek istiyorum, şunu merak ediyorum ya da bu dersle ilgili etkinlikte şunu öğrenmek istiyorum falan gibi bu sütuna da öğrenmek istediklerinizi yazıyorsunuz. En sonunda ise ne öğrendiniz? Bu metni okuduğunuz zaman neyi analiz ettiniz? Bu metinin ana fikri nedir? Bu metin ne hedefledi, ne öğrendiniz? Yani neyi elde ettiniz? Bu metinden sonra efendim öğrendikleriniz neler? <clears throat> Buraya yazmış oluyorsunuz. Bu dersle ilgili etkinlik de olabilir. Öğretmen eşliğinde siz etkinliği gerçekleştirmişsinizdir. Etkinliği gerçekleştirdikten sonra buraya ne öğrendiğinizi yazarsınız. İşte bil, iste, öğren tekniği herhangi bir ders öncesinde dersiyle ilgili ne bildiklerinizin bir sütuna yazdığımız, sonra dersle ilgili ne öğrenmek istiyorsanız buraya yazdığınız ve ders sonunda ya da herhangi bir okuma parçasını ya da bir içinde bilgi olan bir metini okuduktan sonra da ya da ilgili etkinliği gerçekleştirdikten sonra da ne öğrendiğinizi buraya yazdığınız, efendim öğrenmeyi biraz daha sistematik hale getiren, efendim hem hazırlık yapsın hem de böyle bilinçli bir şekilde derse gelsin ve ders sonunda da elde ettiği kazanımları belirlesin, yani bir öz değerlendirme yapsın noktasında öğrencilerin bu becerilerini geliştiren güzel bir teknik sevgili arkadaşlar. Efendim diğer yöntemlerimizde, tekniklerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.